Evet. Maşallah nereye ekersen ek toprak sana sebze veriyor, meyve veriyor. Yeter ki su olsun. Yeter ki sen çalış, çalışmak iste.
Aynen.
Bakın işte halamın ikinci sebze bahçesi. Halamın oğlu Mahmut'la beraber geldik. Buradan karpuz bakacağız şimdi.
Evet.
Şimdi karpuz bakacağız.
Ha burası karpuz. Gel şöyle çek. Ha bir tane olmuş.
Nerede halamın oğlu?
Oğlum. Bunlar da organik.
Aa burada da var ama bu olmuş mu?
Bakayım.
Ufak herhalde halamın oğlu.
Dur bak. Bakayım bir dakika. Vur elini. Yok kabak.
Yok.
Şöyle aşağı doğru bak.
Aman basmayalım dur.
Bir de olmuş.
Ha siz karpuzu buralara mı ektiniz halamın oğlu?
He.
Ha bak şurada bir tane beyik var.
Tamam.
Baksana maşallah maşallah. Hadi şöyle bir.
Tam pembe ama idare eder ya tabi.
Bu şu an tam olmamış mı yani?
Tam olmamış ama idare eder. Yapacak bir şey yok.
Ha.
Tam yani kızarma.
Vay be.
Var susamışlar bunu.
Bak burada var halamın oğlu. Bu nasıl?
Bunları acilen suyu açmam lazım.
Halamın oğlu.
Bakayım.
Şurada mı pembe?
Bakayım. Vur hele Enes elini bir.
Vuruyorsun da ben anlamıyorum işte sen. Sen anlarsın bak.
Ha bu da normal idare.
Maşallah baksana ya. Ekiyorsun. İhtiyacını karşılıyor senin.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Ne kilo hesabı ne para hesabı hiçbir şey yok.
Aynen. Enes.
Heh.
Orada iki tane var. Onları onları da sen getir.
Nerede?
Bak şurada küçük köşe.
Bunlar da Sümeyye ile Yavuz Selim'e.